Tamam mı? Oh abi full S C. Bak. Üstümüzde ne var biliyor musun? M üç, S üç, Belt iki, Akaranek bir, Encir ne oldu lan? Ad-, Human patladı. yedi Pepper set. Ondan sonra Dual Fuverin üçümüz var. Lego takıyoruz ya C Z'de. Onları aktaramadık. Neden ah değil oh? Çünkü oh kardeşim. Çünkü oh. bin sekiz yüz yetmiş beş atak dokuz yüz altmışta defansımız var şu şekilde. Dexter'le abi iki bin yüz otuz dört atağımız var. Ya biz genelde antilerle oynarız. <laughs> Farmcılar bize neler edecek? Weapon'lar ne? Aa, weapon'ları göstermedim. on M D dokuz weapon. Bir saniye kanka, bir saniye. Bir canımı toparlayabilir miyim? Bir saniye. Oğlum bu adam bizi var ya yırtar amına koyayım. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Çok korktum öleceğim diye biliyor musun? Neyse abi yedik vallahi. Kimmiş o? Draken. Beni rahat bırak bak, burada iki üç tane adam kesip çıkıp gideceğim. Beni rahat bırakın. Sağ tık oynuyor belli. Aha. Oğlum bu var ya yırtar beni ha. Gel kanki biraz oynayalım. Aa! Öldü. Senle de oynayak gel. Buraya gel. Gel lan buraya. Oğlum kaçma bak yırtarım yoksa ha. Bu ne abi cini? Agresif asas diyor. Hemen tak deksleri. Rahat bırak beni bak. Rahat bırak beni. Oğlum beni rahat bıraksana lan. Ne oldu? Kanka otur tamam. Bekleyelim. Bir kendine gelsin. Kanka dur benim trust'ım da olsun. Ee, yayarak oynasam nasıl olur? Ben eskiden böyle farklı bir tarz oynuyordum. Öyle oynasam nasıl acaba? Acaba? Puh, konuşamadım. Ben yayardım böyle. Spike'la Trust'u ayrı zamanda vurdum. Oğlum öldüm ki. Patlamayın hep beraber sıçarım ağzınıza bak. Öldüm öldüm. Çok fena vurdu. Delecekler aa! Abi adam direkt başladı ki patır kütür. Pot atmam lazım şu an. Ö- öldü. Neye öldü? Oturma lan. <laughs> Oturmak yok. Kaçın. <laughs> Geldim ulan. Nasıl öldü lan o? F ikiye öldü adam. Allah Allah. Oğlum Ardream'de benim bildiğim F ikiye ölünmüyor yani. Tam hakim değilim ama Spike turunu ölünüyor diye biliyorum.
Burada ne var? Hemen herkesi birer tur pandikleyip kaçacağız abi bak. Pa pandiyi atıp atıp kaçacağız. Oh. Oh. Lan gelmeyin. Piçler. O ne abi? dokuzlu mokuzlu oğlum bu ne lan? Kanka sen bu beni keser ha bak okçu ya ağzıma sıçar. Kanka bir daha mı vs? Çok vuruyorum galiba ben ya. Sweet atsam mı kendime? Yok atmama gerek yok. Dayanarak oynuyorum da. Ee, bir ilk spike'ına pot atmam gerekiyor. Şöyle yüzdeyle pot karşılaşsam spike önceliğinden beni kesebilir ama dur bakalım bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Ya Ardream'de hiç oynamadığım için bilmiyorum, tecrübem yok. Ee, şeye göre oynamak oynamaya çalışıyorum. Kanka senle mi atacağız? Oğlum sen beni kesen lan. Lan hayır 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 öyle yok öyle yok piçler. Siktirin gidin lan. <laughs> Şerefsizlere bak. B P abimiz de kız, kızdı bize. Deldiler çocuğu ya. Kür atsaydım keşke. Tutar dedim kendini ne bileyim. D B Malis kalmayayım. Yarrağı yedik. Bak şimdi bak. Ben illüzyonu nerede kullanırım biliyor musun sadece? Böyle. <laughs> Anladın? İllüzyonu kullandığım tek nokta budur. Böyle pislik yapanlara öyle kestirmem kendimi. Anladın? Ya öyle bir şey yok kardeşim. Biraz Price'dan uzaklaşsın yine dönüp şey yaparız. Ani yine ani polis emre geldi. Aha illüzyon attı o da. Hadi sen sana illüzyon serbest vs atalım. Sağda birini gördüm ona gideceğim. İllüzyon o zamana kadar biter bak şimdi. Oğlum bu taş niye bitmiyor amına koyayım? Ok atıyor biri. Oh. Yes.
Çarda küfür gibi hiçbir şey yok.
Ya hiçbir şey olmasın gel Torda eve at keseceğim gel.
Bekle abi, sıçtık ya.
Hadi hadi. Bir şey koyma lan çıplak gel. Bak D B Malisi içeride kesecek beni. Bak bak piçe bak bak. <laughs> Yarrağımı ye. <laughs> Gerizekalı. Ya oğlum bak anlatıyorum sabahtan beri. Yapamazsın onu diyorum. İmkansız diyorum. Hala gelip içeride bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ya kafayı yiyeceğim. Eksik. Oh kes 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 kes. Ardream Studio Dara gibi neyin ghost? <laughs> Doğru diyorsun. <laughs> Nick takalım da tek, de tek yemeyelim amına koyayım. Spike sekti. Rail açtık adamın hocanını. O, o adam bize Malis'i kesemez. O kadar yetenekli değil. Ama diğeri keser. D B atsa tek yiyeceğim de hiç kafa çalışmıyor ki adam. NATO kafa NATO mermer amına koyayım. At bir D B tor artık kürüm yok ya. Allah aşkına bir şey yap artık. Çok kötü oynuyorsun ya.
Ya kür atıyorum, D B tor atmıyor üstüme, delireceğim ya. Bir şey yap lan, ne olur bir şey yap. Ya. Açıldı salak bak.
Evet çok demek atıyor. Durma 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 durma. Kürünü aldım.
Geri zekalı.
Okçuyu tut. Gelecek onlar. Gel gel. Bir kişi düştü. <laughs> Bir sıfır.
Tamam bir sıfır.
Bir sıfır.
<laughs> Price'ın elini kıracağım ben.
Yürü sağdaki Parazit, en sağdaki Tor Parazit, en sağdaki Tor Parazit tek at. Face'e bakıyor çabuk.
Yat lan yere amına.
Okçu yürü, okçu okçu Malis'te, okçu Malis'te, okçu Malis'te koş koş hazır iki bir şimdi patla devam et.
Kesemem.
Bekle.
Spike'ım gelince tek yiyecek.
Devam et, devam et, devam et.
Kür atmıyor amına kodum.
Priest hazır. Priest hazır iki bir şimdi.
Kesemem Price'ı.
Okey bekle o zaman. Okçu hazır. Şimdi vur. R'deyim.
Ah!
Kendime sana kür aldım.
Oh. Tat!
Hadi ne oldu?
Amına kodukları.
<laughs>
<laughs> Kaldım burada.
Koş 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 koş.
Koş koş patronu keselim, patron kızsın. Ya kardeşim bu adamları niye sağlıyorsunuz ya?
Parazitli. Tamam.
Aa mageleri var piçlerin, çabuk aslan.
Oo kaç kaç. Bunlar da mage koymuş.
Aa mage siktiler. <laughs>
Arkamdaki hazır. Bekle. Şimdi. Vur ölümüne. Koş koş vur, tek atacaksın. Tek atacaksın. Parazit malisli.
Yat lan yere gerizekalı.
Oo ben level atladım ananı sik.
Aa Cezden mi attı?
Abi altmış level oldu çarp.
<laughs> Siktir git ya.
<laughs>
Git öyle oğlum.
Oh geldi kaç. Oh geldi kaç. Kaç vurduk adama? bin altı yüz. Güzel abi, tek attık neredeyse. Hemen görünmez. Bir dakika. E, oturdu abi. Bu ne abi? Öldü. Oğlum bunların onlisi yok mu tonda? bin dört yüz. Güzel. Trust'ı bin dört yüz. Bak kaktırıyor adam. Selamünaleyküm kardeşim. Oğlum bunlar lup mup da açmıyor. Bunları hiç darlayan da yok değil mi? Siki sekti. Allah kahretmesin. Neyse öldü. Oh! Oh! Şurada bir şeyler var mı? Oğlum map'i bilmiyorum bak. K T'ye basacağız abi. Bir dakika, manamıza yazık günah. Cat E'ye. <laughs> Cat E'ye. Level bir İngilizce mi? Boşaldın amına.